Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi e, Emirdağ'ın en büyük ihtiyaçlarından biri e, sağlıklı bir kütüphanesinin olmaması. Aslında e, bir kültür şehri olan Emirdağ'da güzel bir kütüphanenin olması bir ihtiyaçtı. Geçen sene yaklaşık bir yıl önce e, belediye başkanlığımızın gayretiyle, bizlerin de desteğiyle bu güzel mekanı Emirdağ'ımıza kazandırmış olduk. Gerçekten çok müreffeh, e, çok huzurlu bir ortam ve e, diğer kütüphanelerden farkı şu buranın, e, gece saat on bire kadar açık. Yine belediye ile işbirliği halinde hizmet veriyoruz burada. Burada. Sabah sekiz buçukta açılıyor. Gece saat on bire kadar e, hem vatandaşlarımız hem öğrenciler, isteyen herkes, kitap seven herkes e, burada zaman geçirebilir. Aynı zamanda kitap olarak da çok zengin bir mekan burası. Hem çok huzurlu, hem çok sessiz, hem çok geniş, hem de çok zengin bir yer. Burası e, Emirdağ'ın e, yeni yüzü diyebiliriz burası için. E, bugün de Kütüphaneler Haftası münasebetiyle çocuklarımızla beraber burada bir araya geldik. Onların da burayı tanıması, e, burayla daha çok hemhal olması için bu bir fırsat. E, İnşallah ve yapılan hizmetin yerini bulması için Emirdağ'ımıza yakışır bir mekanın e, amaca uygun olarak hizmet vermesi için daha çok çalışmaya devam edeceğiz. Çok sağ olsunlar. Kıymetli belediye başkanımızın gayretli çabası, bizlerin de desteğiyle burayı teşekkür ettik, donattık ve Emirdağlı hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Çocuklarımızın hizmetine sunduk. Ben öncelikle huzurlarınızda belediye başkanımın bu sürece, bu kuruma sahiplenmesi noktasında kendisine teşekkür ediyorum.
Evet, e, Kütüphaneler Haftası'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Burada kütüphanede çalışan e, çalışanlarımızı ve öğrencilerimizi e, Kütüphane Haftası'nı tebrik ediyorum. Tabii burada Kütüphane Haftası'ndaki mesele nedir? Vatandaşımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin, büyük gençlerimizin kitap okumasını sağlamak. E, bu vesile inşallah bu haftada e, bizim gençlerimizin ve yaşlı gençlerimizin kitap okumalarına vesile olur.
Görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz metrekare bir alan. Emirdağ, ben Millet Kütüphanesi diyorum ismine. Emirdağ'a çok yakışan, çok ihtiyacı olan müthiş bir kütüphane. Her şeyiyle sabah yediden, yedi buçuktan gece yirmi üçe kadar, gece on bire kadar her şeyle olan bir, e, okuma salonu, ders çalışma salonu, internet salonu, her şey var. Yeter ki Emirdağ'a gelip çocuklarımız, gençlerimiz kim olursa olsun ders çalışmak veya kitap okumak veya dinlenmek istesin. Koskoca bir alan. Çayları, kahveleri bizden, tabii Ramazan'dan sonra veya akşamları. Ee, çok ciddi sayıda da kitaplarımız oluşmaya başladı. Ee, biliyorsunuz eski kütüphanenin durumunu biliyorsunuz ve bu kütüphanenin durumunu biliyorsunuz. İlimizin pek çok yerinde olmayan bir kütüphane. Milletimize, gençlerimize, öğrencilerimize inşallah hayırlı olur kütüphanemiz. Belediye ile devletimizin, yani, e, kaymakamlıkla belediyenin güç birliği, el birliği yaptığının eseri burası. Şimdi kaymakamlık olmazsa, valilik, devlet olmazsa hiçbir belediye, hiçbir siyasi el hiçbir şey, hiçbir şey yapamaz. Sayın Kaymakamım, gerçekten kalben söylüyorum. Biz eser siyaseti yapıyoruz. Bu noktada size Emirdağ adına çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Kalıcı eser.
beş C sınıfındayım. Mithat Paşa Ortaokulu'nda okuyorum. Bence kütüphane herkesin bilgi alanı. Herkes istediği zaman küçük, büyük, herkes geliyor. Toplumla, dille, her şeyle alakalı bilgi öğrenebiliyorlar. İsteyen kitap okuyor. Yani bu sessizlik ortamında daha güzel kitabın içine dalıyorlar. Çok seviyorum.
Adım Aybüke, soyadım Ersöz. Mithat Paşa Ortaokulu'nda okuyorum ee, ve kitap okumayı, resim çizmeyi vesaire çok seviyorum. Yani bence kütüphanede kitap okumak ve o sessizliğin içinde kitabın içine dalıyormuş gibi hissediyorum. Çok güzel bir şey. Yani e, mutlu oluyorum kitap okurken. Özellikle de kitap böyle maceralı bir kitapsa çok seviyorum.
Gülşah Karaca, Mithat Paşa Ortaokulu. Ee, kitap okumak çok güzel bir şeydir. Kitapta aradığımız bilgileri bulabiliriz. Kitap size her şeyi verir.
İsmim Hilal.
Gülce. Elif Azra. Süha. Evet.
Öncelikle e, bu güzide mekanın ilçemize kazandırmasını sağlayan Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza çok çok teşekkürlerimizi müdürlüğümüz olarak arz ediyorum. E, gerçekten ilçemize gençlere yönelik, çocuklarımıza yönelik çok özel bir mekan. E, bunun geri dönütlerini biz Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sahada çok fazlasıyla görüyoruz. Tabii bu e, Kütüphane Haftası münasebetiyle buraya geldiğimizde de e, öğrencilerimizi e, burada görmek, hele hele mezun öğrencilerin, üniversitede şu anda okuyup da online durumda olup da ilçemizde bulunan öğrencilerimizin kullandığı mekan olduğunu görünce de çok seviniyoruz, takdir ediyoruz, gurur da duyuyoruz. Bu münasebetle emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Kitap okuma alışkanlığının olmazsa olmazı kütüphanelerdir. Mutlaka bu tür mekanların olması gerekiyor. Bu vesileyle tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere sağ olun, var olun.